Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle çok ilgili şey yapıyorum. Ne yapıyorum? Oda vlogu yapıyorum. Şimdi geliyoruz arkadaşlar. Direkt burada kapı var, tamam mı? Kapıdan geldiğimde şurada bir şeyler var. Hemen odaklasın. Tablet kılıfı. Şeyler. Priz çoklayıcı. Şarj aleti, kablolar işte vesaire. Şurada masa lambası var bir tane. Şurada bir tane parfümüm var. Heh. Sonra şurada benim sütüm var. İçiyorum bayağı. Hayır, içmiyorum. Sonra şurada bir tane priz var. Samsung'un şarj aleti takılı. Tabletimi şarj etmek için. Evet. Kablosu bozulmuştu. Yenisini aldık. Sonra şurada bilgisayarımız var. Önemli. Intel i5 Nvidia GeForce yani 740M. O da sonra işte böyle bilgisayar Asus'un Sonic Master. Sonra şurada Epson L100 yazısı. Epson L100'ün bir şeyi var, yazıcısı var. Şurada ışık, MP3, önemli eşyalar, oyun konsolu, saat vesaire vesaire. Şurada Logitech'in bir tane mouse'u var. Ne güzel odakladı. Oyuncu mouse değil, normal mouse. Sonra şurada bir tane mousepad'i var. Şurada Team Martek'in odaklı. Ya işte gözükmüyor. Call Your Life'ı var. Sonra işte şurada bir tane sandalye var. Belli adam yok. İstikbal'den almış işte. Sonra şurada bir tane hoparlör var. Hoparlör değil. Şöyle şurada bir tane. Şunu odakladı. Evet. İşte o hoparlör. Şurada karışık dolap. Şurada bir tane taşınabilir şarj aleti koyalım. Odaklasın. Görüyorsunuz. S-Link'in 720 mah MP3'ten çıktı. Şey var. Ne? Frisbee'nin gamepad'i var. Çok da rahat kullanıyorum arada sırada. Burada Philips'in kulaklığı var bir de. Çok da yine rahat kulaklık. İşte vesaire vesaire. Hepsi var burada. Ne var ne yok. Uy, kendimi görüyorum.
Görünmüyor çünkü flash bakıyor. <laughs> Sonra şurada benim yatağım var. Sünger Bob yatağım. Şurada bir tane 10 watt 10 wattlık bir mavi led var. Şurada bir kablosu var. Pile bağlayınca çalışıyor. İşte. Tam yetti zaten. Sonra şurayı göstermiştim. Sonra şurada yine ablamın yatağı var. Sonra da yüklük var. Gözüküyor. Şurada yüklük açmayın. Şurada fosforlu çıkartmalar var. Çıkartmalar her yerde çıkartmalar. Neyse. Sonra ne diyecektim? İşte bu kadar arkadaşlar. Şurada Ghostbusters'ın klavyesi var. Klavye diyorum. Şey var, kumandası. İşte böyle bir sürü kablo var şurada. Sütüm var, içmemiştim. İşte şöyle halımız da güzel. Hatta şuradan göstereyim size. Yatağa çıkayım. Yönde ekran biliyorum. İşte halı güzel bir halı. Yine neyse atladım. Arkadaşlar Flash'ta kullandığım programları göstereceğim size. Ne çıkmayacağını biliyorum ama ve lakin güzel. Şimdi giriyoruz. Hemen dosya gezginine girdik. Arda F. F'yi atamıştım ben. Şimdi şuradan video kısmında Actions'ı kullanıyorum. Audacity ve Bandicam'ı da kullanmıştım. Camtasia Studio. Bunları geç işte. Bunlar video düzenlemek için. Setup var. Video edit var. Hemen şöyle. Videoya geçtik. Ödev var. Ödev götürmüştüm. Oyunlar var. Euro Truck Simulator 2, Farming Simulator, Paper Please. Onlardan falan. Euro Truck Simulator 2'nin şey setup'u tekrar. Lan. Banlanmıştım Minecraft'ta şeyde. İyi çekiyor mu? Evet, çekiyor şu an. Galacticraft modu yüklemiştim. Paper Please Beta var. Şey var. Java. Minecraft var. Rocket League var. Setup, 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 setup. Ha şey de var. Need for Speed de var. Sonra müziklerde bir sürü görüyorsunuz değil mi? Şuraya bakın. Bakın. 1438 tane müzik vardı. Yanlış duymadınız. Modda Minecraft nokta Minecraft'ın şeyi var. Arkadaşlar yanlışlıkla şey oldu. Hata verdi. Ha, onunla birleştirdim nasıl olsa. Neyse. Şimdi Flash'ındaki programlara geçelim. Hemen. Evet, direkten. Ben buraya çekeceğim zaten. Şöyle. Odaklasın.
Giriyoruz. Odaklı sonra. Girdi. Şimdi video programları Actions, Audacity, Bandicam, Kamas diyor. Quality Test yani düzenleme için OBS'yi de kullanıyorum. Setup var, video editmek var. Sonra video ödev var. Ben bunu ödev yapmıştım. Oyunlar olarak şöyle oyunlar var bir sürü. Odaklı. Euro Truck Simulator 2 var. Farming Simulator var. Papers, Please var. Onlar yorumlara çıkmış. İşte şunlara geçelim. Euro Truck Simulator 2 şey var. Need for Speed var. Smart Giants var. Banlanmıştım Minecraft. Ondan şey çıkmış. Galacticraft modu falan yüklemiştim. Minecraft var bir sürü. Minecraft server falan. Monster Her. Rocket League var. Skype var. İşte vesaire. Müziklerde bir sürü var. 1000. Yanlış görmüyorsunuz. 1438. Evet. Mod. Modda ise Furkan Yaman falan. Onun mod paketi var. Şimdi de şey vermeyeyim. Spoiler vermeyeyim. Evet arkadaşlar, vesaire vesaire. O da vlogumuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Ha, bir de şunu unuttum. HP'nin 8 GB odaklı. HP'nin 8 GB'lık flash'ı var bende. 8 GB'lık bir tane daha var. Burada Logitech mouse'umuz var. Mousepad. Şu kulaklık çok değişik filan. Boltmaster'ın kumandasını göstermemiştim. Evet arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Daha bu videoyu birleştireceğim. Hoşçakalın.